Koç, bütün Türkiye çok mutlu, takip ediyoruz. Bir vize problemi oldu. Bazı insanlar gelemedi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bir kere maç biter bitmez Sayın Cumhurbaşkanımız aradı beni. Tebrik etti, teşekkür etti. Bütün oyunculara selamlarını, sevgilerini iletti. Türk halkı adına tabii ki devletimizin en üst tepesinden böyle bir tebrik almamız çok önemli. Sayın Dışişleri Bakanımız aradı, Spor Bakanımız aradı. Biz ülke olarak biliyorsun takımımızda yabancı oyuncularımız var. 8 tane, 9 tane. Hepsine çok misafirperveriz. Tüm Türkiye'ye gelen herkese çok misafirperveriz. Bu pandemiyle tüm dünyayla birlikte hep birlikte savaşıyoruz. Ama maalesef bazı ülkelerde sorunlar çıkartılıyor bizlere karşı. Bu önemli turnuvaya biliyorsunuz yayıncı kuruluş gelemedi. Benim iki tane kızım gelemedi. 22 yaşında. Amerika'da okuyorlar. İki defa aşı oldular Amerika'da. Türkiye'ye sırf bunun için döndüler. Alman hükümeti onlara vize vermedi. Yani Almanya'ya bir sürü gelen insanı düşündüğünüz zaman burada ülkemiz aleyhine çalışan endişe verici. Oyuncularımın aileleri gelemedi. Birçok oyuncumuzun ailesi her maçta bizim yanımızda olan buraya gelemedi. Yani ben olayı biraz pandeminin dışında görüyorum. Ama biz her zaman sahada gerekli cevabı veriyoruz. Bugün de tüm Avrupa, tüm dünya 200'e yakın ülkede canlı olarak izlendi. Bir Türk takımının EuroLeague şampiyonu olduğunu, Avrupa şampiyonu olduğunu, sınırları aştığını gördü. Onlar gelemedi. Biz buradan en büyük kupayı aldık. Türkiye'ye götürüyoruz, Türk halkına götürüyoruz, Cumhurbaşkanımıza götürüyoruz. Tüm Türkiye'de bizi destekleyen herkese, siyasi parti liderlerine, bütün arkadaşlara, bütün dostlara, herkese ben teşekkür ediyorum. Bu süreçte herkes aradı. Yani herkes tahmin edebileceğiniz. Bu da şunu gösteriyor. Biz ülke olarak gençliği ve sporu seviyoruz. Buna sahip çıkıyoruz. Onun için de buradan bir kez daha bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bizlere, ailelerimize vize vermeyen Türkiye'nin Almanya konsolosluğuna da bir kez daha teessüflerimi iletiyorum. Bu pandemik değil, tamamen siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum.
Hocam tebrikler. Yunanistan'ın Panathinaikos ve Olympiakos'la bir dönem üst üste 5 kez final yaptığı bir periyot olmuştu. Türk basketbolu da işte Fenerbahçe daha sonrasında Anadolu Efes'le birlikte bunu EuroLeague'de tekrarlayan ikinci ülke oldu. Yani genel gidişat itibarıyla nasıl görüyorsunuz Türk basketbolunu? Bu başarıyı Türk basketbolunda mevcut koşullarda nereye koymak lazım?
Türk basketbolu kulüpler seviyesinde çok üst düzeyde. Türkiye'de basketbola çok değer veriliyor. Sadece kulüplerin işte Galatasaray'ın Euro Cup şampiyonluğu, Darüşşafaka'nın Euro Cup şampiyonluğu, bu sene Karşıyaka'nın final oynaması FIBA Champions League'de. Bizim 3 sene üst üste buralarda olmamız, Fenerbahçe'nin üst üste 5 yıl EuroLeague'de Final Four oynaması, şampiyon olması daha önce, 3 sene önce, 4 sene önce. Türkiye'de çocuklar basketbolu seviyor. Türkiye'de halk basketbolu seviyor. Türkiye'de sadece bir kesime hitap etmiyor basketbol. Türkiye'de milyonlarca insan futbol gibi basketbolu seviyor. Çocuklar basketbol oynuyor. Onun için ben Türk basketbolunun bu seviyeleri devam ettireceğini düşünüyorum. Mutlaka milli takımımıza da yansıyacaktır.
Koç, bir önceki soruda da bahsedilmişti. Bu sizin dördüncü Avrupa Kupanız. Görkemli kariyerinize muazzam bir başarı daha eklediniz ve aslında Real Madrid serisinde de oğlunuz Sarp'ın seriye çalıştığını söylemiştiniz. Herhangi bir koçun sizi geçmesi zorlaşıyor. Bir gün Sarp sizi geçer mi sizce başarılarında?
Sarp çok yaşıyor, çok heyecan yaşıyor. Sürekli bizle beraber. Her maçımıza, her deplasmanımıza geliyor. Buraya da çok zor şartlar altında geldi. Evet, birlikte analiz yapıyoruz. Ama Sarp'a gelinceye kadar daha 11 yaşında birçok Türk koç var. Bence Türk coachingi Avrupa'da gerçekten çok iyi. Çok değerli arkadaşlarımız var. Biliyorsun bu sene FIBA Şampiyonlar Ligi'nde de Ufuk Sarıcalı Karşıyaka final oynadı. Onun için ben Türk koçlara çok güveniyorum. Sarp'a gelinceye kadar mutlaka diğer koçlar da geçecek ama herkesin ötesine Sarp geçebilir.